Bugün sizlere inanamayacağınız kadar lezzetli, şahane bir tarif sunuyorum. Ee, arkadaşlar bunun içerisinde ne var? Kimseye söylemezseniz kimse bilemez. Tadıyla, kokusuyla hiç kendini ele vermeyen bir e, salata. Şahane bir salata oldu. Ben bunu çok beğenerek yapıyorum ve tüketiyoruz. Ailecek severek yiyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Mutlaka sofralarınızda bu salataya bir şans verin, bir yer verin derim. Ee, en favori salatalarınızdan olacağına eminim. Kokusunu, tadını sevmeyen insanlar dahi bu salatayı tüketiyorlar. O kadar söylüyorum. Şimdi bakalım salatamı nasıl yapmışım. Pratik bir salata. Afiyet olsun yapan arkadaşlarıma. Merhaba arkadaşlar, Sevgiyle Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, karnabahar sevmeyenler için, e, sevenler için de tabii ki ama daha çok kokusunu sevmeyenler için güzel bir tarifim var. E, ben bu tarifi çok kullanıyorum. Karnabahar e, salatası yapıyorum. Sarımsaklı, yoğurtlu, mayonezli. İsterseniz mayonez katabilirsiniz, isterseniz sarımsak katabilirsiniz. Mayonez ve e, sarımsak sizin tercihinize kalmış. E, ben sarımsağı ve mayonezi kullanmıyorum ama kullanırsanız da olur. E, öncelikle karnabaharı çiğden hiçbir şekilde e, haşlama falan yapmadan şöyle siyah yerlerini alarak şöyle temizledim. Bunları şu e, kök kısımlarından çiçek çiçek ayıracağız. Şu şekilde. Şu köklerini almayın, e, rendelemesi daha kolay olur. E, salatamı rendeleyerek yapıyorum. Malzemelerimi de sayayım bu arada. E, şöyle küçük bir karnabaharım var. E, ne kadar yapacaksanız siz karnabaharın ölçüsünü ona göre yapın. Yani şöyle bir taneden bile e, bir kase, e, bir servis tabağı salata yapabilirsiniz. Karnabaharım var. Şöyle bir demet e, dereotu var. Ceviz var. Ceviz de olmazsa olmaz. Böyle doğradım. E, onları da dövdüm. Şu şekilde cevizleri de güzelce dövdüm. Ve e, yoğurdum var. Yoğurt da şöyle göstereyim sizlere. Hem süzme yoğurt. Burası süzme yoğurt. Şurası da normal kullandığım yoğurt. Ev yapımı yoğurt ikisi de. E, ikisini birbirine güzelce karıştırın. İyice özleştirin şöyle. E, ondan sonra katın karnabaharınızı. E, süzme yoğurt mutlaka olsun. E, süzme yoğurt olmazsa e, salatanız çok cıvık olur. Süzme yoğurt şart diyelim buradan. Şöyle süzme yoğurdumu da buraya koyuyorum. Yine karnabaharları çiçek çiçek ayıracağım şöyle. Bu yoğurdun içerisine bu karnabaharın tümünü doğrayacağım, rendeleyeceğim.
Bu salatayı e, yiyeceğiniz gün de yapabilirsiniz. Yani yaptıktan sonra iki gün dolapta da durabilir. Çok rahat, hiç bozulma olmuyor. Ben çiçeklere ayırdıktan sonra şimdi bunları rendeleme işine geçiyorum. Şimdi rendelemeye başlayacağım. Rendenin bu iri gözünden yapın veya da ince gözünden yapın. Siz bilirsiniz hangisinden yapmak isterseniz ama ben iri gözünden rendeliyorum. Şöyle çiçek kısmından rendeleyeceğiz. Size şöyle göstereyim. Kök kısmı bu şekilde kalacak. Burayı rendelemiyoruz. Şöyle kökünden tutuyoruz ve çiçek kısmını rendeliyoruz. Karnabaharları rendeledim. Şöyle. Ee, siz eğer ki bu salatanın karnabahar salatası olduğunu söylemezseniz arkadaşlar hiç kimse anlayamaz. O kadar şahane bir tadı oluyor. Ee, mutlaka yapın, deneyin. Karnabaharları rendeledim, kenara alıyorum. Şimdi içerisine doğrayacağım dereotlarını. Şöyle bir demet, e, büyükçe bir demet dereotu. E, bu demeti güzelce doğrayacağım. Bunlar da şöyle göstereyim. Bunlar da karnabahardan kalan kökler, saplar. Bunlar da çöpe gidecek. Bunları kenara alıyorum. Bıçağımı alarak e, dereotlarını doğramaya başlıyorum. Şöyle bunları ince ince doğrayacağım. Bayağı bir ince doğramam gerekiyor. Ee, bir de arkadaşlar masaya getireceğiniz zaman isterseniz salatanıza ekleyebilirsiniz dereotlarını. Yoğurdun içinde beklemesin. Eğer ki salatanız bir gün sonraya kalacaksa yoğurdun içerisinde beklemesin. Dereotunu da güzelce doğradım. Onu da şöyle koyacağım. Şimdi bu yoğurdu güzelce çırpmam gerekiyor.
Şöyle daha rahat karıştırabileceğim bir kap alıyorum. Karnabaharı bunun içerisine alıyorum arkadaşlar. İsterseniz karnabaharı e, istediğiniz kadar, yani tüketebileceğiniz kadar rendelerseniz çok daha iyi olur. Ben bu salatayı iki günde e, bitiriyorum. O yüzden bize bu salata tam geliyor. Bir küçük baş karnabahar, bir kilo yoğurt, yarım kilo yoğurt süzme yoğurt, yarım kilosu da normal ev yoğurdu. İkisi de ev yoğurdu. Yoğurdunu güzelce karıştırdıktan sonra içerisine güzelce dövdüğümüz cevizleri de ekleyelim. Bu aşamada dereotlarını da ekleyelim. Dereotu çok önemli, mutlaka olması gerekiyor. Bu aşamada birazcık da tuz eklemek istiyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Sonra salatamı tekrardan karıştıracağım. Arkadaşlar, karnabaharı böyle çiğ olarak salatalarınızda mutlaka tüketin. Bu tarifi deneyin. Bana hak vereceksiniz. Şahane bir tadı var. Ve e, kokusuyla falan da uğraşmıyorsunuz ayrıca. Hiçbir kokusu yok. Karnabahar sevmeyenler çok rahatlıkla tüketecek bunu. Salatamı güzelce karıştırdım. Şöyle yaydım arkadaşlar. Şimdi üzerine cevizleri isterseniz böyle bütün bırakabilirsiniz. İsterseniz de kırıp üzerine serpebilirsiniz. Bunlar e, süs olarak üzerinde duracak. Süslemek için yani. Zaten içerisinde ceviz var. Ve dereotuyla da şöyle güzelce süsleyelim.
Salatam servise hazır arkadaşlar. Bu salatayı e, mutlaka deneyin diyorum. Mutlaka deneyin. E, lezzetine sizler de inanamayacaksınız. E, videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Ve paylaşmayı da unutmayınız arkadaşlar. Sevdiklerinizle e, bu tarifleri, bu lezzetleri paylaşın ki e, ben daha güzel videolar çekebileyim sizler için. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun arkadaşlar.